Şimdi yeni bir şeyden bahsedelim. Alıntılama yaparken iki çeşit alıntılama var arkadaşlar. Bir tanesi size, size o bahsettiğim parantez içerisinde alıntılama yapıyoruz. Bir stil daha var, o da dipnot. Bakın arkadaşlar, bir e, Word Studies bu ve dipnot alıntılama sistemi kullanılmış. Şöyle iniyorum. Bakın hep dipnotlar şeklinde alıntılama yapılmış. Yani bu mesela yedinci kaynak demek oluyor. yediye git diyor. yedinci kaynak da bu diyor. Tıklayıp erişebilirsin diyor. Şimdi okuyucu için kolaylık sağlıyor mu? Evet sağlıyor ama şöyle bir sıkıntı. Eğer yazı yazmanızda kelime sınırınız çok düşükse bunlar hepsi kelimeye tabi olduğu için biraz sıkıntı oluyor. Yani uzun soluklu yazılarınızda bu stili kullanabilirsiniz. Çünkü nereden baksanız sayfanın yarısını kaplayabiliyor bu. Ama kullanabilir misiniz? Tabii ki de kullanabilirsiniz. E bunu verdikten sonra bibliografyaya ne gerek var hocam? Zaten bibliografik bilgilerin hepsi burada. Ama öyle olmuyor arkadaşlar. Bu bir standart, yapacak bir şey yok. En sonunda bibliografya kısmına yine de bunu eklemek gerekiyor. İniyorum en alta. Çok fazla kaynak var. Evet. Şimdi arkadaşınız burada demiş ki bibliografyalar ve esinlendiği kaynaklar. Yani esinlendiğim kaynaklar diye bir başlık akademik çalışmalarda pek görmediğimiz bir şey ama olur mu? Öğrencisiniz. Size müstahak olur. <laughs> Neden olmasın? İşte o size daha önceki derste bahsettiğim okuyorum işte ama kendi bilgilerimle harmanlayıp yazıyorum. Oradan direkt bakmıyorum dediğinizde yine de içinizi rahatlatmak için esinlendiğiniz kaynakları paylaşabilirsiniz. Burada şöyle bir olay var bibliografyada. Dikkat ettiniz mi bilmiyorum. Yazarken bu arkadaşınız bunu hangi stilde yazmış? Karışık yazmış bakın. Şimdi bir ismi kısaltmış, soyadı yazmış. Bir hem isim hem soy isim açık yazmış. Hatalara bakıyoruz şimdi. Yılı mesela sonlarda belirtmişse bu M L A formatıdır diyebiliriz. M L A formatını ama biraz karışık yapmış. Neden diyeceksiniz? Bakın burada hepsi büyük harf yazmış. Burada küçük harfler var. Yani bu bir standart değil. Karışık bir şeyler olmuş bu. Ve şöyle bir şey oluyor bibliografyada. Numaralar sıralanıyor ilk başta. Sonra alfabetik olarak sıralanıyor. Bakın A, B, C, D diye gidiyor bu. Ve yine şöyle bir şey var arkadaşlar. Bibliografya düzeni budur. Ters paragraftır. Ters paragraf ne demek? Paragrafta girinti mesela bakın daha içte oluyor ya. Bunda ilk paragraf dışta, diğerleri altta oluyor. Şimdi onun nasıl yapılacağını da göstereceğim size. Şuna bir dikkatlice bakın önce. Hepsi aynı şekilde çünkü. Bunun için Word kullanıcısı olmanız gerekiyor. İşte Word'ü iyi bilmeniz gerekiyor. Bundan sonraki videoda da onu göstereceğim.